Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dem bu demdir. Dem bu dem. Muhammed Aleyhisselam'ın aşkıyla yanmak. Avalimden murat, Adem'in zuhuru. Adem'den murat, o demin husulü. Yak ya Rab, trafo bırakma. Gönlümde bırakma Muhammed'den başka bir şey. Bizim uğrumuzda mücadele edenlere gelince elbette biz onlara yollarımızı gösteririz. Şüphesiz ki Allah muhsinlerle beraberdir. Kaliteli insan haddini aşmayandır. En büyük hizmet güzel ahlaklı insan olmaktır. Arkadaşlarınıza karşı gücünüzü değil ahlakınızı kullanınız. Size bakan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı görsün. Birisi herkes tarafından anlaşılıyorsa basit bir insandır. Düşene sevinme. Zamanın sana ne sakladığını bilemezsin buyuruyor İmam-ı Ali Kerimallahu Veçhe. Allahümme eslih ümmeti Muhammed. Allahümme merhem ümmeti Muhammed. Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed. Ey kadınlar topluluğu, bol bol sadaka verin. Çok çok istiğfar edin. Çünkü ben cehennemliklerin çoğunun sizlerden olduğunu gördüm. Bunun üzerine oradakilerden, kadınlardan birisi, Ya Resulallah, bizim ne kusurumuz var ki cehennemliklerin çoğu bizden oluyor diye sordu. Peygamber Efendimiz, çünkü siz fazla lanet eder ve kocalarınıza karşı nankör davranırsınız. İbn-i Mace Fiten on dokuz. Kadın kocasına ben senden ne hayır gördüm derse iyilikleri boşa gitmiş olur. İbn Asakir, İbn Adey'in kaleminden. Kadının güzelliği olmaz, iffetlisi olur. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Münafığın ameli ise niyetinden hayırlıdır. Herkes kendi niyetine göre amel işler. Mümin bir amel işlediğinde kalbinde bir nur uyanır. Şayet haksızlığa uğrayanların himmeti zalimlere tesir edemiyorsa muhakkak duaları bulutlardan öteye geçemiyordu da ondandır. Kalplerin öldüğü an, deprem, fırtına, yangın gibi ani gelen felaketlerde kahir ekseriyette herkesin aklı gider, doğru düşünemez ve ne yapacağını ve ne söyleyeceğini bilemez. İleri derecede olanlar bayılır ya da sonra panik atak hastalığına yakalanır. İşte bu kalplerin öldüğü anlardan biridir. Seçeneklerin en hafifi, bu gibi ibadetlerde, bu gibi felaketlerde aklım başımda kalsın, doğru düşüneyim, doğru hareket edeyim isteğim varsa, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Ramazan ve Kurban Bayramı gecelerini ibadette geçiren kimsenin kalbi, kalplerin öldüğü günde ölmez. Cami-i Sagir sekiz bin üç yüz kırk üç. Bedevinin biri bir topluluğun yanından geçerken kendisiyle alay ettiklerini duydu ve onlara dönüp şöyle dedi. İnsanlar iki kısımdır. Konuşup sevap kazananlar, susup selamet bulanlar.
Vallahi siz ne konuşup sevap kazananlardan ne de susup selamette ulaşanlardansın. Allahu Teala bizi konuşunca sevap kazanan, susunca da selamet bulan kullarından eylesin. Süfyan-ı Sevri diyor ki, nefsimden daha katı bir şeyle savaşmadım, boğuşmadım. Bazen bana taraftar gözü gözüküyor, bazen de aleyhime dönüyor. İkamet salat imavuddin, namaz dinin direğidir diyor Peygamber Efendimiz. Bol bol namaz kılalım, Allah'a secde edelim, Allah'la beraber olalım, Allah'ı çok zikredelim, bizi görenler divane zannetsin. Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme ferric an ümmeti Muhammed. Sohbetleri kısa yapıyoruz. Geldiği gibi, her zaman dediğimiz gibi. Kısa ve öz olması daha iyidir. Çünkü çok yapılan sohbetleri insanlar dinlemiyorlar. Allah'ım sen dualarımızı kabul eyle. Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme ferric an ümmeti Muhammed. Sohbeti dinleyenlerden sen razı ol ya Rabbi. Dünya ahiret sıkıntılarını gider ya Rabbel Alemin. Amin velhamdülillahi Rabbil Alemin.